Arkadaşlar herkese selamlar. İngiliz Eyyubi karşılaştık bir ve birde. Buyurun başlayalım beraber, bakalım neler yapacağız. Adam klasik İngiliz'i aldı.
ظهر الحصان.
Ben de önden neyle gideceğim? Tabii ki de atlıyla gideceğim. Bakacağız. Derin Vadi haritası galiba, haritaya bakmadım ama.
آها،
Aha, başlayalım abi. Ben bir şey deneyeceğim demiştim geçen karşılaşmada. Onu deneyeceğim abi. O da şuydu. Bu altın niye bu kadar uzak, gözünü seveyim ya.
بما تأمر؟
فارس.
Gelsene bir ya.
أجل.
Önde mi? Ne yaptı bu? Önde mi altın? Şurada şunun yanında mı? Onu denemeyeyim şimdi. Şimdi <laughs> denemeyeyim onu. Altına gidecektim ben. Hani dokuz meselesi var ya.
كالشاة كما تشاء.
Bacım gelsene bacım. Bacım önünü aç önce bir önünü. Neyse gene aynı taktik olsun da o dediğimi bir sonraki maç deneyeyim arkadaşlar. Ben aslında ilkini altınla sekiz yapacağız yine. Yine çarşı açılışı olacak da.
ماذا أمرك؟ سأبني.
Şimdi Beytülhikmet'i arkaya doğru yapmam gerekecek mecbur. Fazla da dışarıda olmasın, ne olur ne olmaz. Yok abi altın o gerçekten ya. En yakın altın. Çok kötü ya. Ama orada dokuz oldu zaten, gönderdim altına.
تم الأ...
بما تأمر؟ أعمل.
Abi çok uzak, benim gibi bir ulus için sıkıntı.
مستعد. سأنفذ.
Koyun al. Önünde koyun almıyorsun daha.
كما تشاء. أمرك.
Bu haritada altın niye uzak geliyor ben onu anlamıyorum ya. Normalde dibinde doğardın hani. Şeyde o sıralı da demek ki şeyde sıralı demişim. Lan var ya yanımda olaydın. Adı nedir? Siz söyleyin neydi ya? Takımlı da.
ما الأوامر؟ أنا أتحرك.
Takımlı rekabette öyle geliyor demek ki.
بكل تأكيد.
Şöyle gelsin bu atlım. İngiliz olduğu için koyunlar ileride lazım olabilir. Şurası çok uzak, oraya bir kule lazım. Burası da yakın sayılır.
استعدوا.
Adam geçmeden bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakacağız.
مستعد.
Rakip İngiliz. Kahpe İngiliz. Oyunları merkeze çeksek iyi olur aslında. Çok uzak mesafe ya.
إنها أوامر.
Orada daha uzakmış. Şöyle gelin.
الطعام.
Ama hızlı toplu işte baksana. beş, altı, yedi.
Çok uzak ya. Onunki de öyle mi acaba?
كشاف. أصعد على ظهر الحصان.
Bakalım abi. İyi denk geldi ha. iki yüz oldu. dokuz beş oldu. Altını sekiz diyeceksin abi. Hiç altın sıkıntısı çekmeyeceksin ticaret ticaret oynadığımız için.
أصعد على ظهر الحصان.
Şöyle göndereyim ben aradan. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğeni, yorum atmayı unutmayalım. Güzel elleriniz dert görmesin unutmayalım. İzlerken tıklayalım hemen aşağıdan. Çok uzak kaldım. Çok uzak kaldım. Çok uzak kaldım. dokuz yedi güzel. Devam abi. Çok uzak kaldım. Bak bak almadan gidiyor bak. Bir arkaya gir bakayım ne var arkada. Ha, odunluğunu gördük. Çeyizi nerede?
الأعداء. أمرك.
Bu iyi bir İngiliz oynar. Ben de iyi bir atlı getiririm oraya. Dur bakalım. İlk yapacağım şey ahır olacak.
بما تأمر؟
dokuz sekiz oldu. Gönderme oraya buraya. Bu yiyecek bize yeter herhalde. Abi dört kişi aldım buraya verdim.
أجمع.
dört kişi oraya verdim. Bu beş kişiyi de var ya merkeze alsam daha iyi çalışırlar. Şuraya. Allah öyle görünüyor. Çok uzak oldu ya.
أنصتوا. كما تشاء. أنصتوا.
Çağ gelmedi daha. Amruk amruk diye diye oynuyor. Hadi bakalım. Başta Eyyubilerle, Eyyubilerle başlamıştık şeyle. Abbasilerle başlamıştık.
سأنفذ. أمرك.
Bu taraflara döndük işte ondan sonra. Hiç kesmiyorum bak, beş kişi bire gönderdim. Ha şu an kesildi.
بما تأمر؟
Saniyelik de olsa kesinsin, sıkıntı yok. Toplamaya devam ediyorum abi. Çağım da gelmek üzere. Adam iki geldi, ben çok uzağım, biraz yaklaştım abi. Adam şimdi belki okçu mokçu gönderir. O riske girmiyorum. Bir odun alayım şöyle.
لدي مهمة.
Ahırımı atayım şöyle.
سأبدأ العمل. ما حاجتك؟
استعدوا جميعا.
Şunu da yapın bu tarafa.
ما حاجتك؟
Bacım onu yaptığını da geliyorsun. Onu biri yapıyormuş. Arada görmedim. Neyse sıkıntı yok. Gönder arkaya. Bir tane taş alayım abi. İkinci T C'yi belki arkaya atarım. Bir odun daha alayım abi ben. Bir altın araştırma da yapayım. Bak çok güzel ticaret ticaret.
أوامرك يا سيدي.
yüz elliye veriyor bu arada hepsini.
أتحرك الآن.
yüz elliye şey veriyor. iki yüz yirmi beş veriyor. yüz yetmiş beş veriyor. iki yüz yirmi beş veriyor.
يعجبني ذلك.
Taştan bir tane daha gelirse şuraya bir tane şey atarım. T C atarım. Genelde de bu haritada öyle oynadım. iki T C. Bu haritanın artık klasiği oldu bende. iki T C. Şuradan attı göndereceğim abi. Biraz azalttım. iki tane attı çıkarttım abi. Devam ediyorum.
وصل الكشافة. أعبر راكبا.
Devam ediyorum. Durmak yok. Şimdi abi. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir tane de şuraya okçu atalım. Bu arada yüz on alamadım daha. altıda kaldı. Bir ev daha attım yanına. Bunu bağlayamadığım için sıkıntı yaşıyorum.
ما حاجتك؟
Oraya da bir tane kule atayım.
سأبني هذا. لدي مهمة؟
Bir kule de şuraya atayım.
سأبدأ العمل.
Güzel. Odun veriyorsun vermiyorsun. Tamam ondan ver, saplarız. Bir ev daha atmam lazım. Attım abi evi. Okçu atıyorsun sen. Bir ev daha at abi.
أجل. مرحبا.
Tamam güzel. Gelin bakalım.
أيها الجنود.
Bir atlı daha ver. Çok güzel. Üretim süper.
الخيالة مستعدون.
Hadi üç atlıyla gidelim. Bir atlı daha ver. Nereye gideceğimize bakalım da. Çöplüğe gitmeyelim. Adam neyle geliyor bir göreyim adamı. Adam bu arada neyle geçti? Belki kralın sarayı da geçmiştir dedik. Ve adamın çeyizini gördük. Aa, adam meclis binasını dikmiş. Adam adam gelmiş bile ya.
سأفعل. انتبهوا، اختاروا أهدافكم أيها
Adam gelmiş bile. Adam uyanık. Adamın okçular ortada. Çektim geriye abi.
الأوامر القادمة.
Adam fena. Kışla, kışla lazım bana.
جاهزة للعمل.
Adam fena, çok fena hem de.
تشييد ذلك.
Adam çok fena.
الأوامر تحرك الفارس. أفعل ذلك ما حاجتك؟
Bunları da bırak bacım. Aa, burası on dörtte kalsın şimdilik. Adam fena. Adam bir korkutmam lazım abi. En azından bir sekteye uğratmam lazım bir şeylerini. Kışla da biraz gecikmemem lazım.
لدي مهمة. ما حاجتك؟ استعدوا جميعا.
Bir tane demirci at. Kışla da at.
سيتم تشييد ذلك.
Yiyecek sıkıntım olacak. Ticaret daha gelmedi. Gel abi.
أسمع
Adamı bir gıcık etmem lazım.
أيها الخيالة.
Kaybedeceksek de ilk şeyde olmasın bu.
كما تشاء. اطلق كلا كما تشاء. حالا.
Attı vermesem iyiydi be.
تحركوا
Çok vurdu, çok vurdu. Oha oha.
على المهاميز.
جاهزة للعمل.
Ne kadar vurdu lan öyle?
استعدوا جميعا.
Bir tane kılıç ver abi bana. Hadi ticarete de başlayayım ufaktan.
يعجبني ذلك.
انتبهوا أيها الجنود. حسنا إذا لدي مهمات.
Zararlı olursun.
أنفذ الأوامر.
Zararlı olursun.
الأوامر قادمة أيها الرماة. حسنا إذا هيا. أركب.
O atlıyı vermesek iyi ya.
أسرعوا.
Adam fena gelecek arkadaşlar. Gulam lazım bana. Gulam lazım bana.
ما حاجتك؟
Bana gulam lazım. Şöyle arabayı bir alayım da. Altına yüklendik de gulam lazım.
لدي مهمة؟ سأبدأ العمل.
Şöyle ver bize gulam lazım. Şuraya göndermem lazım buradan.
استعدوا جميعا. تحركوا.
Tarafı görmezse görürse hapı yuttuk.
أيها الرماة حان الوقت.
Vallahi şu an felaket örgütleniyor gibi geliyor bana.
ما حاجة؟
İşte İngiliz'e karşı çok zor bu oyun. Çok zor.
جاهز للعمل.
أصغوا، حان وقت الاستكشاف.
Hacım çök çök çök.
أصغوا.
حسنا،
لدي مهمة.
Lan nereye girdiniz lan?
الأوامر قادمة.
Allah Allah.
سيتم تشييد ذلك.
Allah Allah. Ne kadar garip bir şey oldu orada öyle. Asker basıyorum arkadaşlar. Herif çok iyi. Okçu da basayım. İyi develer var arkadan geliyor. Develer bile uyanık.
أنا فت.
Adam kılıcıyla birleşti ki önümde var ya. Savunma savunmayla açacağız. Başka çaremiz yok. Gerisi yıkamasın diye.
ما حاجتك؟
Ya yıkamazsa da işin güzel tarafı.
مرحبا، سأبني هذا.
Hani bunu alamazsan orada sıkıntı başlar.
ما حاجة؟
yirmi üç kişi orada biraz oduna yöneldim. yirmi üç kişi orada oduna yöneldim. Et lazım abi, et ver bana, gözünü seveyim et ver ya.
جيدا جيدا.
Savunmalar aldım bu arada. İki tane daha atayım. Bir tane bundan atayım. Bir tane deve atacağım da deve biraz pahalı. Gene de attım abi. Devenin güzelliği var.
الرماح. الرامي مستعد.
Yüksek maliyet ama menzilliye karşı zayıf ama menzil modda piyade karşı etkili, yakın dövüş modunda süvarilere karşı etkili.
ما حاجتك؟
Adam bir taciz etsek güzel olur da adam da bizi taciz etmiyor. Bence kaşınmayalım.
جاهزة للعمل. سأبدأ العمل.
Yere de ben bir tane daha atayım. Odunum geldi, aldım odunu. Taşım geldi, ikinci T C'yi atabilirim.
استعدوا جميعا، سيتم تشييد ذلك.
Attım abi ikinci T C'yi. Aynı dediğim yere attım. Oduna çalışmaya devam ediyorum. Oradan iki deve daha gönderiyorum.
لدي مهمة. لدي حاجة.
Altın nasılsa geliyor. Bu arada develer arkadan geçiyor. Adam ticarete başladı mı tahmin etmiyor bence.
أمرك يا سيد.
مستعد. أجل.
Adam üçe geçebilir. Benim de geçmem lazım.
الأوامر سأذهب
Bir zorladım. Şansıma tükürüm, yirmi beş eksik geldi. Hadi.
لدي مهمة؟
beş kere beş yirmi beş attım bir daha. Geldim abi, askeriye geçtim.
أجل.
Bacım çalış çalış bacım. Gözünü severim bacım. Arkadaşlar. Biraz daha mızrak bastım. Biraz okçu bastım. Dersime iyi çalıştım, hazırlanıyorum gene de. Hadi oğlum bir T C yapamadınız ya. yirmi dört kişi ette.
مرحبا.
Odunum az gelecek.
لدي مهمة؟
ما حاجتك؟
Adam ön tarafta kuruluyor olabilir.
القوس جاهز.
Adamı taciz etmedim. Adamı taciz etmedim. Adam beni izliyor zaten.
جاهزون أيها الرماة، أتبع الأوامر.
Şunu bir alayım, geri geleyim.
نحن سنهجم. نحن سنهجم. أحسنوا التصويب. صحيح. أيها الرماة، اذهبوا أيها الرماة.
Çektim geriye. Şahımı atladım abi. Çift taraflı köylü basıyorum. Biraz daha mızrak saplayacağım. Geliştirmelerimi aldım.
الأوامر قادمة.
Çok kötü oldu başlangıçta. Toplamaya çalıştık, bakacağız.
لدي مهمة.
Biraz daha yakınlaştırdım abi. Adam geliyor tam tahmin ettiğim gibi.
أنصتوا يا رجال.
Tam tahmin ettiğimi yaptı adam. Üçe geçseydim mızrağı sap, şeyi saplardık da. Buradan destek lazım bana. Ne oluyor lan oraya, iyi karıştı ora. O değil, adam burayı alamazsa oyunu kaybeder abi. Klasik İngiliz geldi. İyi bir İngiliz. Aldık gibi görünüyor ama bilmiyorum. Bulanları gönderdim abi.
انتبهوا جميعا.
Abi ne oldu abi? Ne oldu, olmadı mı? Olmadı mı? Ne oldu? Olmadı mı? Olmadı mı? Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak?
اتخذوا مواقع.
Şimdi ne olacak abi? Çık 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 çabuk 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 gel şuraya.
القرويون
Devam devam devam.
الخيالة جاهزون ومستعدون.
Şimdi ne olacak? Oyunu vereceksin herhalde değil mi?
ماذا؟
Belki vermezsin.
اتخذوا مواقعكم.
Aynısını sana yaparız ha.
تحركوا جميعا.
أيها الجنود، الأوامر.
Hadi gidelim.
أعبر راكبا الآن.
Hadi gidelim.
ماذا لديك؟
آنت كما أمرت.
Yiyecek yok.
ماذا لديك لأفعل؟
Altı kişi nerede burada?
جميعا.
Arkadaşlar İngiliz'e vermedik, kahpe İngiliz'e. Bu arada altın sıkıntısı yaşayacağız.
حسنا. كما أمر.
Onu bu tarafa aldım abi. Deve geldi bu arada. Deve geldi. Oraya gidiyor deve. Deve yanlış yere gidiyor.
أعطني هدفا أصيبه.
Deve nereden gidiyor? Deve neredesin? Çok şey kaybetti adam orada.
حسنا، ذاهبة كما أمرت.
Adam orada çok şey kaybetti.
حان وقت العمل.
الجميع أيها الرجال المسلحون، نحن نتحرك.
حان وقت العمل.
Şimdi aynısını ben yaşamamak için biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Herif üçe geçemedi bu arada.
حان وقت العمل.
Herif üçe geçemedi. Toplandım tekrar. Develerim geldi abi. Çok güzel. Klonları gönderiyorum abi ön tarafa.
آلة القطار مستعدة.
Adam hala geliyor lan.
كل شيء جاهز.
Adam pes etti. <laughs>
وسط انتصارات عديدة.
Arkadaşlar Eyyubi diyorsun. Hadi ne oldu İngiliz, ne oldu? Tarla açılışıyla bize artistik yapıyordun İngiliz bir v bir'de. bir v bir İngiliz'in taktiğini öperler abi. Bu Eyyubi abi. Eyyubi deyip geçmeyeceksin. Ön tarafa iki tane kule. O orada oyalanırken içeriye. Öyle yapacağını ben tahmin ediyordum. İngiliz alıyorsa bir adam bir v bir'de bir iki gelecektir. Geldi ve gördü. Geleceği varsa göreceği de var. Bakayım topluma köylü köylümüz var ya, biz ikinci T C ve ticaret kurtardı. Adamı alamadı. Alamayacağı belliydi o saatten sonra. Erken saldırı, erkenden alırım diyordu. Ben bunu yerim diyordu. Odunları çok uzak. Nereye açılmış onu merak ettim. Ee, adam yukarıya gitmiş. Yukarıyı bir daha zorlayabilirdim. Adam bir şey de yapmamış aslında. Tamamen doğal ha. Şey yok. Tarla marla değil. Ben haritayı bir süzeyim de adam nereye gitmiş diye. Evet arkadaşlar, böyle bir karşılaşma oldu. Herkese iyi seyirler dileriz. Oyunu savunarak aldık. Kanalımıza abone olup videoya beğeni, yorum atmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Bir sonraki maçımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.